Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuara suresi yüz kırk bir yüz elli iki kardeşlerimiz bakarlar. Şimdi kardeşlerim, buraya Salih Aleyhisselam geldi mi? Peygamber olarak geldi. Dedi mi zulmetmeyin? Söyledi mi Allah'a isyan etmeyin? Ve putlara da tapıyorlardı. Putlara tapmayı bırakın dedi mi? Dedi. Onlar da biz sana inanmıyoruz. Ya nereden çıktın? Bırak böyle şeyi dediler ve ya sen hem diyorsun ki inanın Allah'a, işte bağlarımız, işte bahçelerimiz, işte eşlerimiz, işte evlerimiz, şatolarımız. E bizim demek ki biz iyi insanlarız ki dünyada böyle zevk ve sefa içerisinde yaşıyoruz. Biz sana inanmıyoruz. Senin dediklerine inanmıyoruz. İnkar ediyoruz. Ne oldu sonra? Sen dedi bizi bırak. Sen bizden uzaklaş, bize yanaşma. Aynı şimdi günümüzde böyle samimi niyetlerle vaaz eden, sohbet eden, emri bil maruf yapan kardeşlerimize karşı bu tavır bazen takınılıyor. Ya sen bize anlatma kardeşim, sen git. Bak aynısını efendim Semud kavmi peygamberlerine, bize bir şey anlatma. Biz senin, senin vaazına bizim ihtiyacımız yok. Sen bir çek git. Bir müddet ayrıldı Salih Aleyhisselam. Dinlemiyorlar ve Allah peygamberlerini kırdıklarından dolayı, bu tebliği yerine getirmediklerinden dolayı, tebliğe kulak vermediklerinden dolayı Allah'ın ilk ihtarları gelmeye başladı. Ne oldu? Yağmurlar kesildi. Bağları, bahçeleri vardı ya, hurmalıkları vardı. Meyveler olmaz oldu. Hatta tefsirde baktım, çocukları bile olmuyor. Hanımları bile kısırlaştı diyor yani. Bir bereketsizlik oldu. Sonra gittiler Salih Aleyhisselam'a, dediler ki sen ne uğursuz adammışsın. Yani yine Salih Aleyhisselam'dan biliyorlar suçu. Sen ne uğursuz adammışsın. Geldin bize anlattın, bak ne oldu şimdi? Bereketsiz olduk. E bu Allah'ın dedi bir ihtarı, bir uyarısı. Dönün Allah'a dedi. Allah'a ibadete gelin. İsyan etmeyin. Mazluma zulmetmeyin. Zulüm de vardı orada. Bak Allah ne güzel imkanlar verdi. Allah sizi uyarıyor. Kendinize gelin dedi. Yine gelmediler. Sonradan ileri gelenlerinden, zalimlerden birisi, çünkü peygamber tebliğ bırakır mı? Bırakmaz. Bir gün gelmez, ikinci gün illa gelir Allah'ın emriyle. Gelecek. Ölüm de olsa sonunda tebliğe devam edecek. Rabbim bu hevesi, bu gayreti cümlemize nasip eylesin. Bizlere de nasip eylesin. Yani şimdi diyelim sohbet ediyoruz, her şey olabilir yani. Ama ölüm de gelse bu yolda hakkı anlatacağız yani. Rabbim bu yolda sabır, sıhhat, devam cümlemize ihsan eylesin. Ve önde gelen zalimler dedi ki, ya dedi gidelim dedi şu Salih'in yanına. Ondan dedi öyle bir şey isteyelim ki o onu yapamasın. Biz bu adamdan kurtulalım. Yapamayacağı bir şey isteyelim ondan. Ne isteyelim? Ya olmayacak bir şey diyelim. İşte kayadan deve çıkart diyelim. Geldiler Salih Aleyhisselam'ın yanına. Zalimler.
Dediler ki ya Salih, sen diyorsun ki Allah bana vahyediyor. Ben Allah'ın peygamberiyim. Biz senden bir mucize istesek yapabilir misin? Ne istiyorsunuz dedi. Dikkat edin buraya. Şu dağı görüyor musun? Görüyoruz. Orada büyük bir kaya var. Görüyor musun? Görüyorum dedi. Şimdi biz senden istiyoruz ki o büyük kayadan dişi hamile kırmızı bir deve çıksın. İstekleri bu. Gayeleri de mahcup etmek. Olmayacak bir şey yani. Nasıl olsun kayanın içinden deve mi çıkar? Allah dilerse çıkar. Ama onların gayesi farklı. Ha yapamadı bak. Bizle uğraşma artık demek istiyorlar. Bize artık anlatma. Bak işte olmuyor işte bak. Eğer haksan buradan dediğimiz olurdu diyorlar. Salih Aleyhisselam dedi ki peki dedi ben o deveyi Allah'tan dileyim, isteyeyim. Mevla nasip eder çıkarırsam inanacak mısınız dedi. İnanacağız. Ebu Cehil'in dediği gibi. Dua etti Salih Aleyhisselam Allahu Teala'ya ve kardeşlerim o dedikleri kayanın içinden yüklü, hamile, kırmızı deve çıktı. Ayet-i kerimeyi ben size söyleyeyim yerini. Estaizu billah, bismillah. Şuara suresi yüz elli üç yüz elli altı. Deve geldi. Deveyi mucize olarak kayanın içinden deve çıktı. Kırmızı deve çıktı ayet-i kerimede geçiyor. Allah mucizeyi gösterdi. Ancak deve imtihanla geliyor. Şimdi Allahu Teala o kavmi deveyle imtihan ediyor. Ne buyurdu? Sakın dedi bu deveye zulmetmeyeceksiniz. Bir, yani kötülük etmeyeceksiniz bu deveye. Vurma murma bir şey yok. İki, bir gün bu deve su içecek, sonra herhangi bir gün siz içeceksiniz. Yani devenin bir gün su içme hakkı var. Bir de Allah bunu ayette geçti ya, böyle yapacaksınız. Tamam mı? Tamam. Şimdi zalimler orada suyu da ranta çevirmişler. Çünkü sular kesildi ya, kıtlık oldu ya, bağda bahçede meyve yok. Bir tane kuyu kalmış. Dağdan da ince bir su geliyor, yetmiyor halka. Zalimler ne yapıyor? Hep kendilerine suyu alıyorlar, biriktiriyorlar. Ama hüküm de böyle olunca, Allah biliyor ya her şeyi. Hüküm de böyle olunca bir gün deve, bir gün onlar, bir de baktılar ki olacak gibi değil. Yani rantları gitti elden. Plan kurdular. Dediler ki biz böyle gidemeyiz. Biz bu deveyi <laughs> öldüreceğiz. Bak Allahu Teala ne buyurdu? Sakın deveye zulmetmeyin. Bu Salih Aleyhisselam'ın kulağına gitti. Dedi ki topladı onları. Bakın siz mucize istediniz. Allah mucize verdi. Hepsi inanmadı. O mucizeden sonra bir grup inandı, bir grup yine inkar etti. Dedi ki siz deveye sakın bir kötülük etmeyin. Allah azap eder. Allah azap eder. Çünkü Allah'ın imtihanı bu. Kötülük etmeyeceksiniz deveye. Onlar da rantları gittiği için böyle kafadar adamlar toplandılar. Deveyi ayaklarından kestiler ve deveyi öldürdüler. Zulmün de en büyüğünü yaptılar. Haksız yere deveyi öldürdüler. Ve kardeşlerim Gittiler Salih Aleyhisselam'ın karşısına. Dediler ki ey Salih, sen diyorsun ki deveye kötülük etmeyin, kötülük ettik. Deveyi öldürdük. Sen diyorsun ki deveye kötülük etmeyin, Allah zulmeder. Efendim Allah size azap eder. Allah size azap eder. Azap gelsin. Evet, biz deveyi öldürdük. Şimdi senin dediğin azap gelsin de görelim. Kardeşlerim, öyle bir yer var ki bakın Cenab-ı Allah buyuruyor ki Salih Aleyhisselam onlara dedi ki ey kavmim, azap istiyorlar ya, azap. Bize azap gelsin diyorlar. Şu cümle beni çok etkiledi. Ey kavmim, niçin tövbeden önce çabucak azabı istiyorsunuz diyor. Hani evet, bir kötülük ettiniz ama tövbe kapısı açık. Niye azap istiyorsunuz? Ondan bağışlanmanızı isteseniz ya diyor. Deveyi kesmişler, deveyi öldürmüşler. Salih Aleyhisselam'ın karşılığına bakın. Neden diyor azap istiyorsunuz diyor. Evet diyor, bir haram işlediniz, bir günah işlediniz. Allah'a isyan ettiniz ama Allah'tan af dileseniz ya diyor. Allah affeder diyor. Af kapısı açık diyor. Ayet numarası kardeşlerim. Bu da e, Neml suresi kırk altı kırk yedinci ayeti kerimeye kardeşlerim baksınlar. Yok yok yok. Yok, biz azap istiyoruz bak. Halbuki on tevbe etse tevbe kapısı açık. Yine Mevla affedecek inşallah. Ama yok, biz azabı istiyoruz. Öyle mi öyle? Cenab-ı Allah Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi ve dedi ki ya Salih dedi, iki Araf suresi yetmiş yedi ve Hud suresi altmış beşinci ayeti kerime bu hadiseyi anlatıyor. Derken o dişi deveyi ayaklarını keserek öldürdüler. Rablerinin emrine karşı geldiler. Ve ey Salih, eğer sen gönderilmiş peygamberlerdensen bizi tehdit edip durduğun azabı bize getir dediler. Araf suresi yetmiş yedi, bak konuştuğum ayeti kerime. Eğer hak peygambersen biz senden diyor azap istiyoruz. Şu akılsızlığı görüyor musun? Ya yaptım bir kötülük, niye azap istiyorsun? Bir başka ayeti kerime Hud suresi altmış beş. Nihayet onu ayaklarını keserek öldürdüler deveyi. Bunun üzerine Salih aleyhisselam şöyle dedi. Memleketinizde üç gün daha yaşayın. İşte bu yalanı çıkarılmayacak tehdittir diyor. Bu olmuştur. Allah hüküm verdi. Üç gün süre verdi onlara. Üç gün içerisinde helak olacaklar. Ve ne oldu biliyor musunuz kardeşlerim? Salih aleyhisselamı da öldürmeye kastettiler. Aynı Peygamber Efendimiz'i hicrette nasıl ki öldürmeye kastettilerse aynı şekilde ailesiyle beraber öldürmek istediler. Ayet-i kerimede geçiyor. Ama Allahu Teala onların o tuzaklarını da başlarına çevirdi ve Salih aleyhisselam ve ailesini oradan çıkarttı Mevla. Aynı Efendimiz'i Mekke'den çıkarttığı gibi üç gün içerisinde birinci gün yüzler kıpkırmızı oldu.
İkinci gün yüzler simsiyah oldu. Üçüncü gün öyle bir zelzele, öyle bir yağmur ve şimşek çakıyor ki şimşeğin vurduğu yer ateş oluyor. Vurduğu yer yanıyor ve dağlardan da lavlar çıkıyor. Helak olup gidiyorlar. Helak ayeti Hud altmış yedi, o zulmedenleri korkunç bir gürültüyle yakalayıverdik diyor Allahü Teala. Hakka suresinde beşinci ayet-i kerimede Semud'a gelince yaygın bir musibetle helak oldular diyor. Araf suresi yetmiş sekiz, bunun üzerine onları şiddetli bir zelzele yakaladı ve evlerinde çöküp mahvoldular buyuruyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi bizim Semud kavmine benzeyen halimiz var biraz kardeşlerim. Semud kavmine. Neydi onların hali? Lüks içerisinde yaşıyorlar, şatafat var, israf var, tebliğ edildiği zaman bize bir şey anlatma biz biliyoruz var. E şimdi bizim toplumumuza da baktığımız zaman kardeşlerim bizde de israf çok. Bizde de isyan çoğaldı. Ve Allahu Teala onları nasıl kıtlıkla uyardıysa Mevla bizi de uyarmıyor mu kardeşlerim? İşte koronavirüs de Allah uyardı bizi. İşte bak yağmurlar yağmıyor. Yine Allahu Teala kıtlıkla Mevla bizi uyarıyor, gösteriyor Allahu Teala. Ne için? Dönün diye bize. Biz şımarmadık mı pekala? Semud kavmi şımardı da biz şımarmıyoruz mu? Bir faizler iniyor. Faizler şu noktaya indi. Efendim herkes ben Müslümanım diyen, Ramazan'da oruç tutan herkes bankaya koşuyor. Araba alıyor krediyle. Araba alıyor, ev alıyor krediyle. Faize bulaşıyor. E bu haram. İşte şımarıklık. İmkanı çoğalanlar, eskiden icabında bir iki ayakkabımız vardı, bir vardı. İcabında bir iki pantol ya da şalvarımız vardı. Şimdi dolaplarımız onlarcasıyla doldu. Cebimiz para buldu. Sen evindeki hanımını beğenmez konuma geldin. Geçen birisi bana bir mesaj attı. Hocam dedi, bir insanın içinde Allah korkusu yoksa bu eğitimle olan bir şey de değil dedi. Eğitimli olan daha profesyonel kandırıyor dedi. Bütün iş dedi kişinin içinde Allah korkusu olacak dedi. Çok doğru söyledi. Bütün mesele ben Allah'a ne hesap vereceğim duygusu olması lazım. Yoksa bu on tane fakültede bitirsen yapan yine yapıyor dedi. Çok haklı. Öteki tarafta efendim hanımıyla evinde diyor ilgilenmiyor. Gidiyor başka kadınlar kızlar buluyor diyor. Onlarla gönül eğlendiriyor. Buradaki hanımın da diyor içinde Allah korkusu yoksa o da ne yapıyor? O da diyor başka yollara başvuruyor ve aileler çöküyor diyor hocam. Hocam aileler çöküyor, aman buna dikkat edin. Benzemiyor mu? Semud kavmine benzemedik mi? Vaaz anlatıldığı zaman sohbet anlat alıyor muyuz? Bana anlatma hoca deniliyor mu? Çok. Ben biliyorum hoca deniliyor mu? Çok. Allahu Teala ibret almayı cümlemize nasip eylesin. Ve bu uyarılardan ders çıkartarak kardeşlerim, Salih Aleyhisselam'ın dediği gibi bak haram işlenmiş ama ne yapın? Tövbe edin diyor yani.
Ya siz niye Allah'tan azap istiyorsunuz? Evet suç işlediniz ama Allah affeder diyor. Onlar yine azap, yine azap. O zaman biz ne yapmamız lazım şimdi? Kardeşlerim, tövbe etmemiz lazım. İlk faizi alırken insan rahat almaz. Bütün haramlar böyledir. İlk kızla konuşurken internette ya da Facebook'ta şurada burada rahat konuşamazsın. Vicdan azabı çekersin. Ama haram öyle bir şeydir ki harama bir bulaştın mı bir, iki, üç dersin. Dördüncü, beşinci kredin artık sen hiçbir e, rahatsızlık hissetmez. Alışırsın ona. Kadına alışırsın. Kumara alışırsın. Faize alışırsın ve bu sonunda bizi helake götürür. Ne gibi? Semud kavmi gibi. Semud kavmi gibi. Şimdi bize uyarılar geldi ama daha büyük felaket gelebilir ümmeti Muhammed olarak bize. Türkiye olarak bize gelebilir. Ama bu kıssadan biz ne yapalım? İbret alalım kardeşlerim. Aman ya Rabbi diyelim. Özür diliyoruz ya Rabbi diyelim. Tövbe ediyoruz ya Rabbi diyelim. İbadete yönelelim. Ailemize yönelelim. Çocuklarımıza yönelelim. Onlarla ilgilenelim. Biz böyle değil miydik? Biz Anadolu kültürüyle yetişmedik mi? Ne hale geldik biz? Rabbim bizi bu, bu kıssadan ibret almayı bizlere nasip eylesin. Mahrum olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. İşte onların imtihanı nasıl ki deveyle ise bizim imtihanımız şimdiki haramlarla. Aynı şey. Şu an sen faiz alıyorsan deveyi kesen safındasın sen. Şu an sen namaz kılmıyorsan Salih Aleyhisselam'ın kavminde, Semud kavminde deveye zulmedenler safındasın sen. İşte bunu alacağız. Yoksa şu değil. Ya hoca ne acayip kıssa anlattı ya. Kayadan deve çıkmış, duydun mu? E, duyduk da biz ne alacağız oradan? Yani bizim payımıza ne düşecek? Mesele bu. Rabbim derslenmeyi bizlere nasip eylesin. Tesiratını Rabbim halk eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.